Merhabalar, ben Sinan Hamamsarılar. Bir yeme içme ve seyahat profesyoneli olarak yemek ve ürün hikayeleri anlatmak benim en sevdiğim şeyler arasında geliyor. Mesela hamburgerin doğuşu benim anlatmayı çok sevdiğim bir hikaye. Ya da Anadolu'daki farklı keşkeklerin hikayelerini anlatmak. Ege'de bazı yerlerde tavukla yapıyorlar, bazı yerlerde kuzu etiyle yapıyorlar. Salçalı yapılan var, Hatay'da olduğu gibi salçasız yapılan var, Karadeniz'deki gibi. Böyle yemeklerin ve ürünlerin çok derin hikayeleri olduğunu ben biliyorum ve bunları anlatmaktan da büyük keyif alıyorum. Şimdi size bir tane de ürün hikayesi anlatacağım. Antalya'daki avokado bahçeleri. Antalya'da özellikle Gazipaşa ve Alanya'daki avokado bahçelerindeki avokado ağaçlarının çekirdeklerinin yedi Mehmet restoranının mutfağından çıktığını biliyor muydunuz? Hikayenin aslı şöyle. Şu anda restoranın üçüncü kuşak temsilcisi olan Mehmet Akdağ ile beraber iki bin yirmi iki yılının Haziran ayında yedi Mehmet Restoran'ın kitabını çıkardık. Hikayeler, Ürünler ve Tarifler başlıklı bu kitabın hikayeler bölümünde yer alan avokado hikayesi babasına dayanıyordu. Mehmet Akdağ'ın babası Hakkı Akdağ çok önemli bir restorancı olarak yaratıcı bir mutfak insanı olmasıyla tanınıyordu. Kendisi çevredeki avokado bahçelerinden avokadoları alıp her gün onlarla salatalar, pilavlar, değişik yemekler hazırlayıp akşamları da bahçeciler geldiklerinde kullandığı avokadoların çekirdeklerini bu bahçecilere geri satıyormuş. Böylelikle yedi Mehmet Restoran'ın mutfağından çıkan avokado çekirdekleri Gazipaşa'nın neredeyse tamamının, Alanya'nın da neredeyse yüzde yetmişinin avokado bahçelerinin oluşmasına sebep olmuş. Bence çok iyi hikaye. Daha fazla yemek ve ürün hikayesi için bir araya gelmeliyiz.